Bugün 24 saat boyunca can kurtaranlık eğitim alacağım ve videonun sonunda boğulan bir kişiyi kurtarmaya çalışacağım. Can kurtaranlar herhangi bir ön eğitim almadan da fiziksel performanslarının en üst düzeyde olması lazım ve bakalım bugün ben bunu ayak uydurabilecek miyim?
Bu özel eğitim için zorlu etaplardan ve elemelerden geçeceğim. Daha önce görmediğiniz can kurtarma robotu ile boğulan bir insana müdahale edeceğiz. 24 saatte bakalım eğitimi bitirebilecek miyim?
Merhabalar, ismim Ahmet Gül. Türkiye Yüzme Federasyonu'nun yetkili eğitmeniyim. Aynı zamanda Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu'nun yetkili can kurtarma eğitmeniyim. Son birkaç yıldır Konyaaltı sahilinin, Antalya Konyaaltı sahilinin can kurtaran müdürlüğünü yapıyorum. Biz burada su altı ve su üstü aramalar, kurtarmalarla ilgileniyoruz. İnsanların gönül rahatlığıyla suya girmeleri için burada görevde bulunuyoruz. Can kurtarma için eğitim prosedürlerimiz var ve zorlu bir parkurlarımız var. Birçok insan maalesef aday olmasına rağmen bu işi yapamıyorlar. Ozan arkadaşımız da bu işi yapabileceğini iddia etti. Profesyonel can kurtaran arkadaşlarımızla yarışmaya sokacağız. Bakalım yapabilecek mi? Ama öncelikli olarak havuzda bronz eğitim alması gerekiyor ki gümüş eğitimde bizimle burada mücadele edebilsin, yarışabilsin, suyun içine sokabilelim.
Bronz eğitim almak için havuzda birbirinden farklı ve zorlu sınavlara gireceğim. Boğulan kişiyi kurtarıp kıyıda kalp masajı uygulayacağım.
İyi bir yüzücü olmana gerek yok. Tabii ki suyun üstünde duracaksın. Bazı melekeleri yapacaksın ama biz burada sana kazazedeyle mücadeleyi nasıl yapacağını, neler kullanacağını, hangi teknikleri yapacağını öğreteceğiz ve seni en iyi şekilde bu işi yapabilir hale getireceğiz.
İlk olarak Ahmet hocamız balıklama tekniğini bize gösteriyor. Suya hızlı ve rahat girmemiz için bu çok önemli. Ama benim aklımda
Bombalama atlasak?
Bombalama, bomba...
daha önce hiç yapmamama rağmen bu atlayışı çabuk çözdüm. Sıra geldi bu kıyafetler ile yüzmeye.
Bu kıyafetlerinle seni suya atacağız. Buradan karşıya gideceksin. Gittikten sonra suyun altında üstünü çıkarıp karşıda gördüğün duvara fırlatacaksın. O duvara şap diye sesi duyacağım ben. Duymazsam o kıyafeti senin suratına atmak zorunda kalacağım.
Peki bunu neden yapıyoruz hocam?
Kazazedelere daha hızlı müdahale edebilmek adına, kendi güvenliğin adına bu ağırlaşacağı için sen çok daha zor yüzeceksin. Bir de onu merak ediyoruz tabii.
Yüzmem zorlaşacak.
Zaman kaybetmeden havuza atlıyorum.
Karşıya bakıyorsun, hedefi görüyorsun. Ağızdan nefes al, burundan ver Ozan. Hedefi gör. Buraya kadar gel.
Hocam.
Buraya kadar. Şimdi burada kıyafetini çıkar. Duvara, fırlat duvara. Geçerli, devam et. Yukarı. Geçersiz. Geçersiz. Yüksel iyice. Evet bu. Çıkabilirsin şimdi.
Kıyafetler ile su üstünde kalmak çok zordu. Parkur giderek zorlaşıyor.
Tanıştırayım Necati. Necati bugün havuzda boğulan bir kişiyi canlandıracak ve ben yüzerek Necati'yi çıkartacağım. Doğru mudur hocam?
Doğrudur. Bu Necati'yi bir taşı bakalım. Sence kaç kilo?
2-3 kilo falan.
2-3 kilo. Bu Necati suyun içinde 50 kilodan fazla olacak.
Necati'ye su doldurma işlemi tamam.
Tamamıyla
Sesim çok ağır. Havuzun boyu da yetmiyor. Yani boyum da yetmiyor havuza.
Havuzun sonuna biz Necati'yi koyduk. Atlayıp Necati'yi alıyorsun ve sırt üstü bir şekilde bana geri getiriyorsun.
Havuz kaç metre hocam?
25 metrelik havuzumuz var. Sana bunun için 1 dakika 30 saniye veriyorum. Bakalım yapabilecek misin?
1,5 dakikada 25 metre yüzeceğim. 25 metrede Necati'yi alacağım.
Evet.
Geri geleceğim.
Hala konuşmaya devam edersen 1.20 olur. Gir hemen suya.
Zamana karşı yarışacağım için heyecanlıyım.
Hazır.
Hocam bekleyin, hazır değilim.
Sen hazır olmanı beklemiyoruz. Onun kurtarman önemli. Hazır. Hop. Aslında 1 veya 1,5 değil. Daha fazla ama bakalım ne yapacak. Karşıyı gör, karşıyı gör, karşıyı gör, hedefi gör. Necati nerede? Bak karşıya. Necati'nin yüzü bu tarafa. Çevir yüzünü.
Hocam çok iyi.
Ağır mı? Bravo.
Kondisyon bitti hocam, sizi dinliyorum.
Dalga çıktı, devam et.
Hocam çarptı.
<laughs>
Hocam çok hocam.
Devam et. Farz edelim dalgadasın. Getir, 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 getir.
Hocam.
Sizce kaç yaptı? Bence oldu.
Kaç hocam?
1.8.
Oha!
Boğulan Necati arkadaşımızı sudan çıkartıyorum.
Sudan çıkarttın kazazedeyi. Arkadaşımızın kalbi durmuş, nabzı yok. Kalp masajı yapmamız gerekiyor. Oksijenle buluşturmamız gerekiyor. Şimdi o nasıl yapılır sana onu öğreteceğim. Kostadan yani kaburgadan. Türkçesi iman tahtası diyorlar ya. Tık tık tık.
Evet.
İman tahtasından sternumdan parmağımı koydum ve avucumun ayasını yerleştirdim. Parmaklarımı sıkıştırdım ve ne yapıyorum? Yana doğru bu şekilde kollarımı bükmeden dümdüz bekliyorum.
Evet hocam.
30 baskı 2 nefes olacak şekilde başlıyorum baskı yapmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Burada önemli olan ritmi tutturmak. Aksi halde çabamız bir işe yaramayacak.
İki parmağımızı buraya aldık. Avucun ayası bu. Bunu geldik buraya koyduk.
Evet. Elini kilitliyorsun.
Ayaklarımızı açtık. Kilitledim elim hocam.
Şimdi buradan 30 çarpı 2 nefes olacak şekilde baskını yapmaya başla.
Evet. Hocam peki ben bunu böyle bastırırsam o kaburgasını kırabilirim.
Kaburga
Yani şöyle vurdum mu kırılır yani bu.
kırıkları gayet normaldir. Hayatını kurtarma, kaybettirmektense kaburgası kırılsın bizim için daha iyi.
Aa.
Kolunu, bacağı, uzuvları, kaburgası kırılabilir.
Bana sonra dava açmasın bu?
Açmaz. Niye açsın?
Hocam kaburgasını...
Adamın hayatını kurtardın. Neden açsın?
Hocam bu insanlara güven olmaz çünkü bu insanlara güven olmaz. Kurtarıyorum şimdi hadi. Bir, iki, hadi oğlum. Bas.
Ve sarı ışık yanıyor. Bunun anlamı çok hızlı yapıyorsun demektir.
Ha, olmuyor mu şimdi?
Olmuyor tabii ki. Kazazedeye bakman gerekiyor. Tepki veriyor mu, vermiyor mu? Evet.
Şu an yeşil ışık yanıyor. Ritmi tutturduk arkadaşlar.
30 baskı yaptıktan sonra bak bizim burada akciğerimiz var.
Baş çene pozisyonu verirsen, baş çene pozisyonu veririz ve üflersen bu akciğer şişecek. Baş çene pozisyonu vermezsen istediğin kadar üfle, bunu şişiremez. Güçlü bir şekilde. Şişme var mı?
Hayır.
Şimdi başını yavaşça geriye at. Dokun, evet. Şimdi çok yavaş üflemeni istiyorum. Yavaşça. Gördün mü?
Aa, okey.
Verdiğin nefesin bir de geri çıkmasına izin vermen gerekiyor.
Buradan sonra artık hasta döndü, iyileşti.
Hasta döndüyse elini de öpebilirsin. Bu arkadaşı en yakın sağlık kuruluşlarına göndermemiz gerekiyor.
Teşekkür ederim. Hocam ben o zaman en yakın sağlık kuruluşuna götürüyorum arkadaşı.
Sen götürmüyorsun. 112'yi çoktan aramış olman lazımdı. Bunu alıyorsun. Bunu da alıyorsun.
Aldım hocam.
Havuzdaki eğitimimizi tamamladık. Buradan direkt denize gidiyoruz. Seni biraz da orada terletelim. Hadi bakalım. Çok azmi var. Yapacağına inanıyorum. Kendisi de yaparsa tabii ki.
Can kurtaranlık eğitiminin en zorlu aşamalarını almak için sahile tüm ekipmanlarımızla yanaşıyoruz. Sıra geldi profesyonel can kurtaranlar ile yarışmaya.
Yarışmaya girecek arkadaşlarımız profesyonel olarak can kurtaran görevlerini yapıyorlar. Bunun haricinde birçok branşla alakalı altyapılarının sağlam olduğunu düşünüyoruz. Öyle de gözükecekler zaten. Ozan bunu yapabilecek mi? Arkadaşlarımızla baş edebilecek mi? Yapabileceğini zannetmiyorum ama yine de deneyeceğiz.
İyi bir yüzücü ve koşucu olduğumu düşünüyorum. Rakiplere ayak uyduracağımdan hiç şüpheniz olmasın. Can kurtaranlık öyle kıyafetten veya kulenin üstünde oturmaktan ibaret görmemek lazımmış. Hepsi çok zorlu eğitimlerden geçiyor. Sonuç ne olursa olsun burada olmaktan çok mutluyum.
Şimdi koş yüz koş yapacağız. Koşacaksınız. Can kurtaran arkadaşıma çak yapacaksınız. Dokunmadan dönmek yok. Suya gireceksiniz. Arkanızda beyaz şamandıra var. Şamandıranın etrafından dönüp tekrar koşup tekrar çak yapıp benim bulunduğum yere geleceksiniz. Hazır mısınız? Hazır. Hop. Koş. Bas, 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 bas. Koşsana. Bravo, devam et. Devam.
Koş! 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 Orada fırla! Koşsana oğlum. Koş! Koş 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 koş, hızlı hızlı.
Ve sonunda parkuru tamamlamayı başardım. İkinci olmuştum. Diğer can kurtaranlar ise parkurun zorluğuna teslim olmuşlardı.
Evet, parkuru bitirdik. Zor bir parkur oldu. Arkadaşlarla yarıştın. Ne düşünüyorsun Ozan?
Hocam ben daha önce bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum. İnanılmaz zorlu bir parkurdu. İlk başta koşarken herkes eşit başladı. Tüm gücümüzü patlattık ama Talha ortalıkta hiç yok, tamam mı? Daha sonra bir baktım Talha hepimizi solladı. Geçti kanka, ben sizin ikinizi hiç görmedim bak ha. Yarışırken bir koşarken sen benim önümdeydin. Çok zordu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Zorluydu. Yorucu ve zordu ya. Ya her şekilde zordu da yapacak bir şey yok.
Değil mi? Bravo.
Sıra Ozan'ın tüm bu öğrendiklerini uygulayacağı en önemli sınava geldi. Yazın sık sık karşılaştığımız 3 farklı kurtarma türünü burada canlandıracağız.
Plajlarda boğulan kişilere farklı tekniklerle müdahale ediliyor. Her duruma hazır olmam için bu teknikleri uygulayacağız. Ve ilk defa göreceğimiz can kurtarma robotu ile boğulan bir kişiyi kurtaracağım.
Skadazedemiz boğuluyor. Hocam ben gideyim.
Git.
Sörf tahtası bunun gibi dalgalı denizlerde boğulan kişiye daha hızlı gidebilmemiz için uygun bir müdahale yöntemi. Board'u ters çevirip kurtaracağımız kişiye uzatıyorum. Ve ellerinden tutarak board'u eski haline getireceğim. Artık güvenli bir şekilde kıyıya doğru yüzmem gerekiyor. Diğer bir yöntem ise
Bizim can kurtarma kemerimiz. Kemeri alıyorsun buradan, boynuna geçiriyorsun.
Evet hocam.
Evet, o şekilde. Kolunun altına alıp kazazedeye doğru koşuyorsun. Gittikten sonra da sana dokunmasına izin vermeyecek şekilde uzaktan bunu kazazedeye atıyorsun ve arkasından dolanıp buradan kemeri takıp çekip hızlı bir şekilde getiriyorsun.
kemeri hızlı bir şekilde giyip boğulan kişiye doğru yüzmeye başlıyorum. Hedeften gözümü ayırmamam gerekiyor. Ama bu dalgalarda o çok zor.
Yaklaşınca can kurtarma kemerini boğulan kişiye atıp arkasından dolanıp sıkıştırıyorum. Şimdi onu dikkatli bir şekilde kıyıya götürmeliyim.
Arkadaşlar özel olarak bu video için can kurtarma robotumuzu getirdik. Yanımızda can kurtarma robot operatörü Mete Şimşek var.
Görmüş olduğumuz Face'i insansız kumandayla kontrol edebilen, aynı zamanda sürücünün de kontrol edebileceği düğmeleri bulunan bir robot.
Ben de sizlerle birlikte ilk defa bu robotun nasıl çalıştığını göreceğim ve boğulan birisini nasıl kurtarıyor, nasıl müdahale ediyoruz bunu hep birlikte göreceğiz. Bunu görmeden önce de robotu daha iyi tanımak için Mete Hocam, bu üstündeki simgeler, detaylar nedir acaba, ne işe yarıyor?
Sancak kısmında yeşil, iskele kısmında ise kırmızı renkli lambalarımız bulunmaktadır. İki kişinin rahatlıkla tutunabileceği tutamaçlarımız var.
Bu iki kişilik taşıyabiliyor mu hocam?
Tabii ki de. Alt kısmında suyu alabilecek bir hazne mevcut. Buradan motora gelip buradan da suyu ittirerek gidişimizi sağlıyor.
Uzaktan kumandalı araba kumandası gibi.
Evet, açtık şu an. Burada gaz pedalı, burada da yön.
Robotumuza tek yapmamız gereken kumanda ile eşleştikten sonra denize bırakmak. Can kurtarma robotu dalga dinlemeksizin suyun üstünde inanılmaz hızlı hareket ediyor. Böylelikle boğulan bir kişiye çok çabuk ulaşabiliyoruz. Kumandayı aldım ve boğulan kişiye müdahale edeceğim.
Yön vererek başlıyoruz. Evet, bas gazı şimdi aşağıdan. Evet, arkadaşına doğru sür bakalım.
İnanılmaz bir his. Arkadaşlar şu an dalgadan dolayı gitmesi zor.
Evet, şimdi arkasından dolandır ve önüne geçir.
Geliyor. Hocam.
Evet, evet, evet.
Çarpıyorum. Çıkardım.
Evet, bekle, tutunmasını bekle.
Tutulsun.
Evet, tutundu. Bas bakalım gaza.
Gel, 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 gel kardeşim. Görmüş olduğunuz gibi boğulan kişiye çok hızlı bir şekilde müdahale ediyoruz arkadaşlar.
Ve bu sefer robot beni kurtarıyor. Sorunsuz bir şekilde can kurtarma robotunun üstüne bindikten sonra kıyıya kadar geliyorum. İnanılmaz bir deneyimdi.
Ozan, materyalli ve materyalsiz olarak bir sürü kurtarma tekniği denedin. Bugünü zorlu bir şekilde bitirdin ve başardın. Sen artık bizim için can kurtaransın.
Arkadaşlar burada olmaktan çok mutluyum. Görmüş olduğunuz gibi çok farklı ekipmanlarla birlikte eğitimleri tamamladım. Sizlerle birlikte daha güzel videolara imza atacağız. O yüzden videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki projelerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bu arada Ahmet hocamı takip etmeyi unutmayın.
Eğitmen Ahmet.
Eğitmen Ahmet.
Siz öyle yapıyoruz.
Tamamdır.